Çocuğun parası yoktu ama okuldaki zengin çocukların bile görünce hayrete düştüğü gürültülü ve modifiye edilmiş bir kamyoneti vardı. Birkaç gün öncesine kadar Jack okul otobüsünde yolculuk eder ve zengin çocukların parlak arabalarla dışarı çıkışlarını izlerdi. O kadar fakirdi ki bir kamyon almayı hayal bile edemezdi. Jack bir hurdalıkta çalışmaya başladı. Orada eski araç parçalarından bir kamyon yapmaya koyuldu. Henüz motoru yoktu ama Jack içine oturmayı çok seviyordu. Kendini otoyolda hızlı bir kamyonet kullanıyormuş gibi hayal ederdi. Bir gün patronu eski bir araba getirdi. Jack o arabanın motorunun hala çalışabildiğini fark etti. Çok mutlu oldu. O gece Jack köpeğin havladığını duydu ve dışarı çıktı. Arabada bir delik olduğunu gördü. Ertesi sabah okula giderken diğer birçok arabada da aynı deliklerin olduğunu fark etti. Tüm araçların yakıt depoları çalınmıştı. Jack bir tuhaflık sezdi. Gece yeniden garip sesler duydu. Garajdan sessizce bir silah alarak çıktı. Yağ varilinin arkasında siyah bir gölge gördü. Korkuyla silahı fırlattı. Varil yere devrildi ve Jack kaçtı. Gizli bir kapıdan aşağı kaydı ve kapıyı hızla kapattı. Korkuyla silahı fırlattı. Varil yere devrildi ve Jack kaçtı. Gizli bir kapıdan aşağı kaydı ve kapıyı hızla kapattı. Polis gelip kapıyı açtığında içeride kimse yoktu. Yaratık kaybolmuştu. Jack her şeyi anlattı ama kimse ona inanmadı. Şaka sandılar. Sonra Jack'in aklına bir fikir geldi. Belki o yaratık yağı seviyordu. Ertesi gece birkaç yağ varilini hidrolik bir makinenin altına yerleştirdi ve gizlenip beklemeye başladı. Yaratık geri döndü. Ama bu kez korkunç görünmüyordu. Hatta oldukça sevimliydi. Bir bidonu aldı ve milkshake içer gibi yağ içmeye başladı. Jack yaklaşmaya başladı ama aniden yaratık kükredi. Jack'in elindeki kontroller yere düştü ve makine otomatik olarak çalıştı. Yaratık ezilecekti. Jack makineyi durdurmaya çalıştı ama başaramadı. Tüm gücünü kullanarak yaratığın dilini dışarı çekti. Yaratık onu havaya kaldırdı ve bağırarak sanki öldürecekmiş gibi baktı. Jack sadece "Hayatını kurtardım." dedi. Yaratık bir an duraksadı. Sonra yavaşça sakinleşti ve krikoyu indirdi. Jack korkarak sordu. "Benimle konuşabilir misin?" Yaratık sanki anlıyormuş gibi dilini salladı ve sonra başka bir yağ bidonunu alıp neşeyle içmeye devam etti.